Kureyş müşrikleri Hazreti Muhammed'in davetinin önüne geçmek için Ebu Talib'e farklı teklifler sunmaya başlamışlardı. Bir sabah Ebu Talip'le görüşmek için evine geldiler.
Selam sana Ebu Talip.
Merhaba. Hayırdır, bu saatte niye toplandınız böyle?
Seninle görüşmek istiyoruz. Müsait misin?
Neyle ilgili?
Yeğeninle ilgili.
Hmm, buyurun, geçin içeri. Evet, sizi dinliyorum.
Muhammed'le olan sorunumuzu ancak seninle çözebiliriz. Sen önümüzde durduğun müddetçe bu iş bir sonuca bağlanmayacak.
Çıkar dilinin altındaki baklayı.
Sana bir teklifimiz var. Bu Umare bin Velid, Kureyş gençlerinin en güçlüsü, en kuvvetlisi, en yakışıklısı ve en ahlaklısıdır. Hem de şairdir. Onu al kendine evlat edin. Çok faydasını görürsün.
Ee, sonra?
Buna karşılık sen de bize Muhammed'i teslim et.
Bu ne biçim bir teklif? Siz benden canımdan çok sevdiğim yeğenimi alıp onu öldüreceksiniz. Bense sizin adamınızı besleyeceğim, öyle mi? Bunun akıl alır bir tarafı var mı?
Ebu Talip, vallahi kavmin sana çok insaflı davrandı.
İnsaf bunun neresinde?
Onlar seni hoşlanmayacağın bir şeyden kurtarmaya çalışıyor. Ama sen kabul etmiyorsun.
Artık ok yaydan çıktı. Siz haddinizi aştınız. Muhammed'i bize teslim et ne demek? Karşılığında adam vermek nasıl bir cüret? Elinizden geleni ardınıza koymayın. Bir daha da bana böyle bir saçmalıkla gelmeyin.
Sen bilirsin. Biz seni çiğnemek istemediğimiz için uzlaşma yolunu seçtik ama reddettin. Kalkın, gidiyoruz.
Hadi güle güle. Muhammed'e her an bir suikast düzenleyebilirler. Bir an önce tedbir almam lazım. Önce onun güvenliğini sağlamalıyım. Sonra da adamlarımı toplamalıyım. Zeyd, buraya gelir misin?
Buyurun, bir isteğiniz mi var?
Muhammed'i gördün mü?
Evet, haremden çıkmış evine doğru gidiyordu.
Ona söyle evine girsin ve benden haber alana kadar dışarı adımını atmasın.
Peki, hemen gidiyorum.
Ali'ye de söyle, siz ikiniz yanından ayrılmayın.
Tamam.
Cafer, sen de Haşim oğullarıyla Muttalip oğullarına haber ver, derhal toplansınlar.
Ebu Talib'in çağrısı üzerine Ebu Leheb hariç tüm aile toplandı. Herkes bu ani toplantının sebebini merak ediyordu.
Ey Haşimoğulları! Ey Muttalip oğulları! Sizi buraya önemli bir mesele için topladım. Yeğenim Muhammed'i bilirsiniz. Sadece kabilemizde değil, tüm Araplar içinde emsali bulunmayan biridir. Şu anda savunduğu dava yüzünden Mekke ahalisi ona cephe almış durumda. Biz kardeşlerimizi ve akrabalarımızı zalimlerin insafına terk etmeyiz. Mekke'nin ileri gelenleri şu anda oturmuş kardeşimin oğlunu nasıl öldüreceklerini planlıyorlar. Gökler ve yer şahidim olsun ki kanımın son damlasına kadar savaşmadan onu onlara teslim etmeyeceğim. Sizlere de yakışan akrabanıza sahip çıkmanız, namusumuzu, izzetimizi çiğnetmemenizdir.
Buna nasıl cüret eder?
Bizim kanımızdan birini öldürecekler, biz de sessiz kalacağız, öyle mi?
Vallahi asla teslim etmeyiz.
Görüyorum ki hepimiz aynı fikirdeyiz. O zaman eli silah tutan herkes silahlanıp yanıma gelsin. Birazdan haremde toplanacağız.
Tüm kabile sanki savaşa gider gibi silahlanarak Ebu Talib'in yanında toplandı. Ebu Talip peygamberimizin elinden tutarak onu Kabe'ye götürdü ve kalabalığa şöyle seslendi.
Ey Kureyş topluluğu! Kulağıma bazı haberler ulaştı. Gizlediğiniz niyetler aşikar oldu. Bilin ki Muhammed'i öldürecek olursanız sizden kimse sağ kalmaz. Tüm akrabaları Muhammed'in arkasındadır. Ona zarar vermek gibi bir niyetiniz varsa kanımızın son damlasına kadar sizinle çarpışırız. İşte Haşimoğulları, işte Muttalip oğulları. Ben Ebu Talip bin Abdülmuttalip ve arkamda kabilem. Muhammed'i korumaya and içtik. Bizimle çarpışmayı göze alabiliyorsanız haydi davranın.
Ebu Talib'in bu kararlılığını gören müşrikler geri adım atmak zorunda kaldı. Çünkü aksi takdirde büyük bir iç savaş yaşanacaktı. Hac mevsimi yaklaşıyordu. Arabistan'ın pek çok bölgesinden gelen insanlar Kabe'deki putları ziyaret ediyor ve Mekkelilere yüklü miktarda para bırakıyorlardı. İçlerindeki bu huzursuzluk onların kazançlarının azalmasına sebep olacaktı. Bu sebeple kendi aralarında konuşmaya başladılar. Kureyş'in yaşlılarından Velid sözü aldı.
Aramızda peygamberlik iddia eden bir adam var. Eğer ona inananlar artarsa buradaki ticaretimiz sona erer. Onun kabul görmemesi lazım. Sizden kiminiz ona kahin, kiminiz şair, kiminizse sihirbaz diyor. Bunların hepsini birden duyan insanlar hiçbirine kulak asmayacaktır. Bu sebeple gelin biz söylem birliğine varalım. Hepimiz aynı şeyi söylersek inandırıcı olur.
Ne diyelim peki?
Ne diyelim peki?
Önerin nedir?
Ona kahin diyemeyiz çünkü onu gören insanlar onun öyle olmadığını anlayacaklardır. Onda kahinlerin özelliği yok. Buna inanmazlar.
Ona şair de diyemeyiz. Çünkü Arapların çoğu şiirden anlar. Edebiyatın inceliklerini bilirler. Onun sözlerini dinlediklerinde bunun bir şiir olmadığını anlayacaklardır. Ne söyleyelim de inandırıcı olsun.
Onun sözlerine olsa olsa sihirdir diyebiliriz. Baksanıza, inananları akrabalarından koparıyor. Anne babasıyla arasını bozuyor. Kardeş kardeşe düşüyor. Hem ona sihirbaz dersek insanlar onu dinlemekten sakınırlar.
İyi fikir.
En makulü bu.
Bence de.
Sihir diyelim.
Sihir diye.
Bu karar üzerine Kureyş müşrikleri Mekke sokaklarında "Muhammed ancak bir sihirbazdır, sözlerine kulak vermeyin, siz de büyülenirsiniz" diyerek gezmeye başladılar. Müslümanların sayısının sürekli artması müşriklerin de düşmanlığını arttırıyordu. Bir gün Kureyş'in ileri gelenleri toplanmış Hazreti Muhammed'i nasıl alt edeceklerini konuşurlarken Peygamber Efendimiz Kabe'ye geldi. Doğu köşesine gidip Hacerül Esved'i öptü ve tavaf etmeye başladı. Resulullah kendilerine her yaklaştığında ona hakaret ediyor ve türlü eziyetler ediyorlardı.
Hey, duyuyor musun bizi?
Senin getirdiğin gibi bir belayı kavmine getiren başka adam yoktur.
Lanet olsun sana.
Hızlarını alamayan müşrikler ellerine aldıkları toprakları Peygamberimizin yüzüne savurmaya başladılar. Ebu Cehil Resulullah'ın önüne dikilerek ve bulabileceği en iğrenç ifadelerle ona hakaret etti. Peygamber Efendimiz durdu. Sadece onun gözlerinin içine baktı. Tek bir kelime dahi söylemedi. Bu arada olan biteni uzaktan izleyen bir kadın vardı.
Ne yapıyorlar bunlar böyle? Nasıl bir kin bu? Bir adama karşılık onlarca adam. Hele şu Ebu Cehil. Ne kadar çirkin ifadeler kullandı. Bunu Haşimoğullarından birine söylemeliyim.
Şu yaklaşan Hamza mı? Göremiyorum ki. Biraz yaklaşsın. Ha evet o. Aslan avcısı Hamza. Yayını boynuna takmış, kılıcını kuşanmış olduğuna göre avdan dönüyor. Hem de Muhammed'in amcası. Çok iyi oldu bu. Ona anlatmalıyım durumu. Ey Ümare'nin babası! Sana diyeceklerim var.
Buyur, söyle, ne diyeceksin?
Kardeşinin oğlu Muhammed'e Ebul Hakem'in yaptıklarını görseydin dayanamazdın.
Ne yaptı?
Onu tavaf yaparken rahatsız etti. Kendisine türlü işkenceler yaptı, sövdü, saydı ve gitti. Söyledikleri ağza alınmaz şeylerdi.
O ne karşılık verdi?
Hiç cevap vermedi.
Bu söylediklerini gözünle gördün mü?
Evet gördüm.
Hamza ağırbaşlı, dost canlısı bir insandı. Bununla birlikte Kureyş'in en cesuruydu. Öfkelendiğinde son derece amansız olurdu. Güçlü bedeni öfkeden sarsıldı ve bu his onun uzun zamandır süren kararsızlığına son noktayı koydu. Atını hızlıca sürdü ve Ebu Cehil'in yanına vardı, elindeki yayı Ebu Cehil'in kafasına indirdi.
Al sana bakalım. Ah, senin hakkın bu.
E, ne yaptın sen?
Muhammed'e yaptıklarını duydum. Korkak! Gücün ona yetiyor değil mi? Ben de onun dinindenim. O neyi iddia ediyorsa ben de onu iddia ediyorum. Hadi bakalım. Gücün yetiyorsa bana da sataş.
<laughs> Yanlış anladın beni Hamza.
Hey, neler oluyor? Bunu nasıl yapar? Gidip haddini bildirelim.
Ebu Cehil Hamza'nın düşmanı olmasını istemiyordu. Bu sebeple kendisini korumak üzere ayağa kalkan Mahzum oğullarına oturun diye işaret etti ve şöyle dedi.
Ebu Umare'ye karışmayın. Vallahi ben onun kardeşinin oğluna kötü sözler söyledim.
Ebu Cehil Hamza'nın çıkışının öfkeden olduğunu biliyor, onun dinini terk etmeyeceğini umuyordu. Kanayan başının acısını aldırmadan oradan uzaklaştı. Halbuki Hamza uzun zamandır yeğeninin anlattıklarını düşünüyor, kainatın yaratıcısının dört duvar arasına sığdırılamayacağına inanıyordu. Ebu Cehil'in bu hareketi Hazreti Hamza'nın Müslüman olmasına vesile olmuştu. Onun İslam'a girişi Resulullah'ı çok sevindirdi. Hazreti Hamza, Peygamberimizin kendinden üç yaş büyük amcasıydı. Hazreti Hamza bu andan sonra hayatını İslam'a adayacaktı. Müşriklerin ileri gelenleri Peygamber Efendimizin yaptıkları eziyetlere rağmen davasından vazgeçmediğini görünce Darun Nedve'de toplanmışlardı ve Utbe bin Rebia'yı Resulullah'la konuşmak üzere gönderdiler.
O şöyle söze başladı.
Ey Muhammed! Vallahi biz kavmine karşı senden daha fazla uğursuzluk getiren bir yeni yetme görmedik. Topluluğumuzu parçaladın, düzenimizi bozdun, dinimizi ayıpladın. Bizi Araplar arasında rezil rüsva ettin. Hatta aralarında Kureyş içinde bir sihirbaz, bir kahin çıktığı iddiaları dolaşmaya başladı. Artık birbirimizi kılıçla doğru yola getirmekten başka çaremiz kalmadı. Ey adam! Eğer amacın evlenmekse, Kureyş'in hangi kadınlarını istersen seç, seni onlarla evlendirelim. Eğer istediğin malsa, seni Kureyş'in en zengin adamı yapacak kadar mal toplayalım.
Allah Resulü onun bu sözlerine şöyle karşılık verdi. Ben sizin ne söylediğinizi anlamıyorum. Ben getirmiş olduğum şeyi sizden mal talep etmek, aranızda şeref sahibi olmak ve size kral olmak için getirmedim. Aksine Allah beni size elçi olarak gönderdi. Bana kitabını indirdi ve size müjdeci ve uyarıcı olmamı emretti. Ben de size Rabbimin risaletini tebliğ ettim ve yalnızca samimi davrandım. Eğer size getirmiş olduğumu benden kabul ederseniz, işte bu sizin dünya ve ahiretteki nasibinizdir. Şayet reddedecek olursanız, benimle sizin hakkınızda Allah bir hüküm verene kadar Allah'ın emrini yerine getirmek için sabrederim. Ve şu ayetleri okuyarak devam etti. Hamim. Bu Kur'an, Rahman ve Rahim olan Allah katından indirilmiştir. Eğer onlar yüz çevirirlerse onlara de ki, ben sizi Ad ve Semud kavimlerini çarpan yıldırım gibi bir yıldırıma karşı uyarıyorum. Peygamberimiz Fussilet suresini ağır ağır okuyor, Utbe hiçbir şey demeden hayretle onu dinliyordu. Resulullah secde ayeti geldiğinde secde yaptı ve Utbe'ye dönerek, artık Rabbinden gelen kelamı işittin, onunla baş başasın dedi. Utbe'nin hali çok değişmişti. Okunan ayetlerin tesirinden kurtulamıyordu. Arkadaşları ondaki farklılığı görünce çok şaşırdılar.
Vallahi sen buradan ayrıldığın gibi dönmedin ey Utbe. Sözünden anlaşılıyor ki Muhammed'in sözleri seni büyülemiş. Yoksa din mi değiştirdin?
Ben ona benzer bir söz dinlememiştim. O asla bir şiir, sihir veya kehanet değildir. Beni dinlerseniz bu adamı bırakın. Siz onu diğer Araplarla baş başa bırakır, araya girmezseniz iyi edersiniz. Onlar buna galip gelirse istediğiniz olur. Yok, eğer o Araplara galebe çalarsa da siz kazanırsınız.
Ey Velid'in babası! Gerçekten o seni büyülemiş. Biz seni niçin gönderdik, sen ne yaptın?
Müşrikler Hazreti Muhammed'in davasından vazgeçmeyeceğini anlamışlardı.
Ama onlar da vazgeçmeyeceklerdi. Müşriklerin Müslümanlar üzerindeki baskısı sürüyor, özellikle köleler akla hayale gelmez işkenceler görüyorlardı. Bunlardan biri olan Habbab bin Eret bir demirci ustasıydı. Zanaatıyla sahibine iyi para kazandırırdı. Sahibi olan kadın onun Müslüman olduğunu öğrendiğinde ateşte kızdırdığı demirlerle Habbab'ın sırtını dağlamış ve ömrünün sonuna kadar geçmeyecek izler bırakmıştı. Habbab bir gün arkadaşlarıyla beraber Peygamberimize gelerek durumunu arz etti.
Ey Allah'ın Resulü! Bizim için Allah'tan yardım dileyemez misin? Bunların zulmünden kurtulmamız için Allah'a dua edemez misin?
Resulullah ashabının bu durumuna çok üzülüyordu. Onlara sebat göstermeleri için şöyle dedi. Sizden önceki ümmetler içinde öyle mazlum kişiler vardı ki, müşrikler tarafından yakalanır, onun için yerde bir çukur kazılır, o kişi o çukurun içine gömülürdü. Sonra büyük bir testere getirilir, onun başı üzerine konulurdu da başı iki kısma ayrılırdı. Bir başkasının da demir taraklarla etinin altındaki kemiği ve sinirleri taranırdı da bu işkenceler o mümini dininden çeviremezdi. Allah'a yemin ederim ki bu din kesinlikle tamamlanacaktır. Öyle ki biniti üzerinde bir kimse tek başına San'a'dan Hadremevt'e kadar gidecek de Allah'tan başka hiçbir şeyden korkmayacaktır. Fakat sizler acele ediyorsunuz. Müşrikler sundukları uzlaşma tekliflerini kabul etmeyen Peygamberimizi yeni bir görüşme yapmak üzere davet ettiler. Ümeyye bin Halef sözü aldı.
Ey Muhammed! Sana sunduğumuz teklifleri kabul etmedin. İsteğin liderlikse lider yapalım. Paraysa istediğin miktarı verelim dedik, reddettin. Şimdi senden başka bir şey isteyeceğiz. Bunu yaparsan sana inanırız.
Peygamberimiz bu konuşmanın hayırla sonlanacağını düşünerek umutlanmıştı. Ne diyecek diye beklerken Ümeyye şöyle dedi.
Biliyorsun, yaşadığımız yer suyu az, geçimi zor bir şehirdir. Seni bize gönderen Rabbine yalvar da bize sıkıntı veren şu dağları kaldırsın. Şehrimizi dümdüz bir ova haline getirsin. Burada bizim için bereketli ırmaklar akıtsın. Ha, geçmiş babalarımızdan bir kısmını da diriltsin. Bunlardan biri de Kusay bin Kilab olsun. O doğruluğuyla bilinen ulu bir kişiydi. Ona soralım bakalım dediklerin doğru mu yoksa asılsız mıdır? Eğer o seni tasdik ederse senin peygamber olduğuna kanaat getiririz.
Peygamberimiz, ben ne böyle bir şey talep ederim ne de siz bunu görseniz inanırsınız. Ben Allah tarafından gönderilmiş bir peygamberim. Söylediklerimi kabul ederseniz dünyada da ahirette de karlı çıkarsınız. Reddederseniz bana sabretmek düşer, dedi.
Ey Muhammed! O zaman seni tasdik edecek bir mucize getir bize. Rabbine dua et, senin yanında bir melek göndersin. Ayrıca senin için bağlar, bahçeler, köşkler, altından ve gümüşten hazineler yaratsın. Madem peygambersin, çarşılarda bizim gibi rızık için dolanıp durma.
Madem peygambersin, çarşıda bizim gibi dolanıp durma.
Ama Muhammed, bak aklıma ne geldi. Biz meleklere taparız. Onlar Tanrı'nın kızlarıdır. Melekler gelip de seni tasdik ederse sana inanırız.
Peygamberimiz, ben böyle mucizeler göstermek için gönderilmedim. Dediklerimi yaparsanız sizi cennetle müjdelemek, inkar ederseniz de cehennemle korkutmak için gönderildim, dedi.
Cehennem mi dedin?
Rabbin bize azap mı edecek?
Hadi o zaman Rabbim bizi dediği gibi cezalandırsın.
Göğü üzerimize parça parça düşür.
Ya da nasıl isterse öyle yapsın.
Bunlar olmadıkça sana inanacak değiliz.
Peygamberimiz, bu bana ait bir iş değildir. Allah size dilediğini yapar, dedi. Ebu Cehil atıldı.
Ey Muhammed! Rabbin seninle oturup konuştuğumuzu biliyor mu? Şu söylediklerimizi duyuyor mu? Hiç sanmam. Biz bunları bir adamdan öğrendiğini ve söylediğini düşünüyoruz. Rahman dediğinde bu adam değil mi? Vallahi biz buna asla inanmayız. Rahman adındaki bir adama da tapacak değiliz. Seninle uzlaşmaya çalıştık ama yine kabul etmedin. Bu yolda ya sen ya biz yok olup gidinceye kadar mücadele edeceğiz.
Ey Muhammed! Eline bir merdiven alarak gökyüzüne çıkıp oradan senin söylediklerini doğrulayacak dört melek getirmedikçe sana asla inanmayacağım. Heh, getirsen de inanacağımı sanmıyorum ya.
Bu cümleleri söyleyen Peygamberimizin halasının oğlu Abdullah'tı. Yakın bir akrabasından bu sözleri duymanın verdiği üzüntüyle o ortamı terk etti. Müşrikler doğru yolu bulmak için çabalamıyorlar, yalnızca içlerindeki kini kusuyorlardı.
Müşrikler bir gece Darun Nedve'de toplanarak bu meseleye kesin bir çözüm bulmaya karar verdiler. En iyi çözüm Hazreti Muhammed'i ortadan kaldırmaktı. Fakat onun öldürülmesi demek kabileler arasında çıkacak büyük bir savaş demekti. Bu riski göze alabilecek bir yiğit gerekiyordu. Ebu Cehil sözü aldı.
Artık yeter. Ne yapsak bu adamı geri döndüremiyoruz. Bir adamın isteyebileceği her şeyi teklif ettik. Her şeyi. Daha ne istiyor? Derdi aramızda kargaşa çıkartmak. Babayı oğula, kardeşi kardeşe düşürmek. Bunun tek bir çözümü var. Onu yok etmek. Ama bunun için cesur biri lazım. Onu öldürecek kişiye benden yüz kızıl deve ve istediği kadar altın var.
İyi de buna kim cesaret eder?
Ebu Talip geçen gün meydan okumadı mı?
Sadece öldürenle kalmaz. Onun tüm kabilesini de cezalandırırlar.
Ben yaparım. Muhammed'i ben öldürürüm.
Ömer bin Hattab. Böyle bir cesareti de ancak sen gösterirdin. Senin gibi gözü pek delikanlıları her zaman sevmişimdir.
Tek başına mı öldürecek?
Bu kadar cesaretli olduğunu tahmin etmezdim.
Ömer, senin bu yeni yetmelere olan düşmanlığını bilmeyenimiz yok. Kureyş'in en güçlü, en cesur adamlarındansın. Hadi şu beladan kurtar bizi.
Hadi görelim seni Ömer.
Bu işi yapsan yapsan sen yaparsın.
Ömer o zaman otuz üç yaşındaydı. Deli doluydu. Öfkelendiği zaman önünde hiçbir şey duramazdı. Verdiği sözü tutmak için kılıcını kuşandı, Kabe'yi tavaf ettikten sonra Safa tepesine doğru yola çıktı. Peygamberimiz ve ashabı buradaki Darül Erkam'da toplanıyorlardı. Ömer'in hayatında iki yüzlülük hiç olmamıştı. Muhammed'i öldürecekse bunu gizliden yapmayacaktı. Gidecek ve gerekirse etrafındakilerle çarpışacak, onu yok edecekti. Yolda Nuaym'a rastladı.
Ömer böyle kılıcını kuşanmış nereye gidiyor? Çok da öfkeli. Yoksa, yoksa Resulullah'ın yanına mı gidiyor? Onu durdurmanın bir yolunu bulmalıyım. Hayrola Hattaboğlu, nereye böyle?
Arapların arasına tefrika düşüren Muhammed'in vücudunu ortadan kaldırmaya gidiyorum. O bizim ilahlarımıza dil uzattı.
Vallahi sen çok zor bir işe kalkışmışsın.
Muhammed'in arkadaşları onun etrafında pervane gibi dolaşıyor. Farz et ki bu işi becerdin. Akrabaları seni yeryüzünde bırakırlar mı?
Birinin bunu yapması gerek. Beni öldüreceklerinden korkarak onun istediğini yapmasına izin mi vereyim? Sen de mi Muhammed'den yana oluyorsun?
Ömer.
Yoksa sen de mi atalarının dininden döndün?
Sen beni bırak. Evvela kendi ailene bak.
Ne diyorsun sen?
Kız kardeşin Fatıma ile eşi Saad Müslüman oldular.
Bu nasıl olur? Nasıl böyle bir işe kalkışırlar? Hattaboğlu Ömer'in kardeşi ve eniştesi din değiştirmiş ha? Önce onlara hesap soracağım.
Sakin ol biraz. Bu ne öfke?
Çekil önümden.
Allah Saad'la Fatıma'nın yardımcısı olsun. Durdurmasaydım doğrudan Resulullah'ın yanına gidecekti. Şimdi en azından önlem alabiliriz. Gidip haber vereyim.
Ömer hiddetle kız kardeşinin evine gitti. Kapıyı yumruklamaya başladı. Habbab bin Eret içeride Kur'an okuyor, kardeşi ve eniştesi onu dinliyordu.
Açın kapıyı! Açın çabuk!
Abim geldi. Çok öfkeli.
Ne yapacağız?
Habbab, sen şuraya saklan hadi.
Tamam, geçiyorum hemen.
Abi, hayırdır bu ne biçim kapı çalma?
Çekil önümden.
Abi ne oluyor?
Bir ses duydum. O neydi?
Kendi aramızda konuşuyorduk.
Hayır. O Muhammed'in sözlerine benziyordu. Sizin de din değiştirdiğiniz doğru mu?
Ömer, gerçek dinin senin dininden başkası olduğunu hala göremedin mi?
Ne dedin?
Ya dur, dur yapma.
Bir daha söyle. Al sana.
Yapma.
Ne olur dur yapma.
Al bakalım.
Fatıma! Ne yaptın sen?
Ne duymak istiyorsun Ömer? Gerçekleri mi? Sana söyleyeyim. Biz Müslüman olduk. Allah'a ve Resulüne iman ettik. Hadi elinden geleni yap. Bizi döndüremeyeceksin.
Fatıma, sana zarar vermek istememiştim.
Her şeyi yumruklarınla çözebileceğini zannediyorsun. Şu adam sana ne yaptı?
Okuduğunuz şeyler size nasıl böyle tesir edebiliyor? Biraz önce okuduğunuz o sayfayı bana verin de Muhammed'e gelen bu şeye bir bakayım.
Ona zarar vermeyeceksen ve hakarette bulunmayacaksan veririz.
Korkmayın. Bir şey yapmayacağım. Sadece okuyacağım. Sonra da size teslim edeceğim.
Habbab, gelebilirsin. Korkma.
Habbab, senin olduğunu tahmin etmeliydim.
Seni hiddetli görünce onu saklamıştık abi.
Duyduğum ses sana aitti değil mi? Elindekine bakmama müsaade eder misin?
Ve Ömer eline aldığı sayfadaki ayetleri okumaya başladı. Okudukça fikirleri değişiyor, içini tatlı bir sıcaklık sarıyordu.
Bu ne hoş, ne şerefli bir kelam. Bu kelamdan daha güzeli olamaz.
Müjde ya Ömer. Resulullah'ın duasının senin hakkında gerçekleşeceğini umuyorum.
Ne duası?
Kulaklarımla duydum. Dün gece şöyle dua ediyordu. Ya Rabbi, İslamiyet'i ya Ebul Hakem bin Hişam'la ya da Ömer bin Hattab'la kuvvetlendir.
Öyle mi? O şimdi nerede?
Ona bir zarar vermeyeceğine yemin edersen sana yerini söylerim.
Allah adına ant veriyorum. Ona bir zarar vermeyeceğim.
Kureyş'in en cesur, en korkusuz gençlerinden olan Ömer'in kalbi yumuşamış, okuduğu ayetlerin Allah kelamı olduğuna kanaat getirmişti. Allah Resulü'nü öldürmek üzere harekete geçmişti, ancak bu yolun sonu bambaşka bir yere çıkıyordu.